Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Intromuz girdi. Abi senin bu çelik nunchakuna ya. Abla biraz şey yapıyor. Mağazaya falan gitmiyorum ya. Neyse, beni yeterince gördüyseniz artık. Evet. Ben şu ninjaların bir işini bitirmek derdindeyim. yirmi yirmi gideyim işte ya. Levellerimi. Hop. Bastonu varmış şunun. En kötü silahlıyı seçti ya. Alırım ben bundan, almıyorum. Hocam sözün notuma kaç verdiniz? Hop. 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 Niye eğiliyorum ya? Burası. Canım full. Kazanma şansım yüzde yüz. Nasıl görüyorsun alt eğilirken ya? Hihi. Oy. Uzaktan yok. Uzaktan yok. Tam tam uzaktan yok. O. Hı. Tam uzaktan dövüşmek yok. Yakın. Şey ben kazandım. Round kaç? Round dört. Ağır silahlar da yani bir haldir. Oo. Oo. Yat lan aşağı. Yat lan. Abi bak var ya. Hı. Arda nasıl bomba patlıyor? Var dinamit patlatsın. T N T falan. Ya. Yani hiçbir şey yaramıyor.
Bomba patladı, patladı, patladı. Çamlar. O, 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 o. Q, Q, O, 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 O. Senin canın babama bitecek abi. O, O. Delireceğim abi. O, O, O. Şimdi otuz verir misin hocam? Kaç değil? üç yüz seksen altı. Son bir yarış daha yapayım. P vereyim. yirmi alayım. Uy. Son bir yarış daha. Mücadeleciyim. Oo. Uzaktan yok, uzaktan yok. Tam yakın yakın. Yüz yapacak. Oh be. Bir yirmi yakın yapacağım. dört yüz dört gibi yap. dört yüz dört gibi yapışacağım ki yakından dövüş daha rahat yapabilirim. Evet. Yine ben. Woo! O silahtan bende de olacak, merak etme. Ha. Doğru zamanda iyi. Lan dört yüz dört gibi yapışmam lazım silah. Oh. Biraz bomba. Biraz da taze salata. Senin adın ninja değil salaca. <laughs> Ninja değil salaca. Çünkü salata gibisin. Normal kılıç kullanmam bir şey değiştirmiyor biliyor musun? Aha. yirmi aldım. Bundan da yirmi. Zaten bundan da yirmi aldım. Değil mi? Evet. Evet ya, yirmi aldınız. yirmi, yirmi, yirmi. Yes. Bakalım.
Tıkş. Böyle tıkş yapacaksın işte. Profile git. Ne oldu? Artı tak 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 diye yaparsın işte. Alt, a, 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 altı ilerlemiş. Bir kama var. Yeah! A, la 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 la. La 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 la. La la la. La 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 la. Bir basın mesajı. Ben bir menajerim. Ben bir menajerim. Ben bir menajerim. Biliyor musun senin adın May değil artık. Artık. Senin adın artık Demirci May oldu. <laughs> Demirci ya. Canım benim. Sadece bunu mu kazandık yani? Bir saniyeliğine sipariş. Kargocu da diyebilirim sana May. Ya abi şu avcı bıçakları, avcı bıçağı. Keşke abi sen valla avcı oku demişseymişsin ya. Neyse suikast çakıcı. Zehirleme. yüz doksan yedi. Hoppa. Tamam bitti. Başka bir şey yok herhalde. Artık. Yani o video on dakika oldu zaten. Hmm. Ha. Ha. Ne haber Kahin? Ne haber Tahin? O o. Ver müziği bakayım. Hop. Hmm. Daha hasar ver. Yes be. İşte bu be. İşte bu. İşte bu. Hadi lan. Hadi lan. Yakında büyü de alacağım ha. Merak etme sen. Merak etme. Aha. Merak etme sen. Yakında büyü de alacağım ben. Abi çok kolay. Çok kolay abi. dört yüze geldim. Sana meydan okuyorum. Göster lan. Göster lan. Bu mu?
Ha. Bana meydan okundu. Aynen abi. Bana meydan okunuyor. Bana me okunuyor meydan. Sıcak seni. Ha. Ben senin meydanına bir tüküreyim. Tamam abi tamam. Tamam hocam. Hocam üç yüz bin falan var mı? Evet, yerde lav var. Hot altı, beş, dört, üç, iki, bir. Ah be. O yok, kazandım. Evet. Direkt, direkt öl. Ya. Abi var ya bu çok zor ha. Zıplamıyor. Zıplamıyor. altı saniyede adam mı öldüreceğim Allah aşkına? Zıpla. Zıpla. Arkadaşlar evet, silahımı yükselttim. Level on üçe geldim. Sizinle gurur duyuyorum. Kendim de gurur duyuyorum gerçi. Hadi size iyi günler diyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.